Merhabalar, bugün sizlerle birlikte oyuncak bebekleri arka planlı oda yapacağız. İlk önce A dört kağıdını yarıya katlıyoruz. Katladıktan sonra bir daha katlıyoruz. Sonra kağıdımızı açıyoruz. Makasla gösterdiğim yeri kesiyoruz. Ve bu şekilde oluyor. Daha sonra bunu buraya koyuyoruz ama koymadan önce alttaki yeri yapıştırıcı ile yapıştırmamız gerekiyor. Sonra bunu böyle koyuyoruz. Ve ters çevirdiğimizde olmuş oluyor ama kenarda fazlalıklar kalmış, onları keseceğiz. Ve kestik, odamız bitti. Şimdi ise süslemelerde sıra. Ve sıra tablolarda. İstediğimiz yerleri süslüyoruz. Sonraki videoda görüşürüz.